Merhaba sevgili hanımlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Şimdi tekrar sizin karşınızdayım farklı bir modelle. İnşallah bu modeli de ben çok severek ördüm, yaptım. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Kolay ve çok güzel bir model. Gerçekten harika çeyizlik bir model. Bu modeli gerçi bebek yeleklerinde, hırkalarında, her türlü örgüde kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. Çok güzel bir model. Lastiğini ben bağlamalı lastik uyguladım, bakın göründüğü gibi. Ama siz düz lastikte ya da farklı bir lastikte uygulayabilirsiniz sevgili hanımlar. Ben bu şekilde çok yakıştırdım. Çok hoş duruyor. Açık renklerde de genelde her renkte güzel olur bu model diye düşünüyorum. Evet sevgili hanımlar, örneğimizi anlatacak olursak şu kısım, örnek olan kısmı 7 örnekten oluşuyor. Bu aradaki su yolu diyoruz biz. O da 6 ilmekten oluşuyor sevgili hanımlar. Ona göre beden ölçünüze göre örnek sayısını ayarlayabilirsiniz. Bakın ben bunu öyle başladım. Bu 36-38 bedene uygun ve hani belli bir standart ölçü dersek buna bir örnek daha koyabiliriz. Kenarına ajur uygulamayız. Arkaya 13 örnek yaparız. Onun kenarına ajur uygularız. O şekilde tamamlarız diye düşünüyorum. Ona göre ben ilmek sayılarını hesapladım. Önleri 110 ilmek diyorum. Arkayı da kenar ilmeğiyle beraber 171 ilmek diyorum sevgili hanımlar. Ona göre sizler de başlayabilirsiniz. Tabii ki hani herkesin örgüsü farklıdır. El örgünüze göre de örneği azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu benim ölçülerimde olan ilmek sayısı sevgili hanımlar. Evet, şimdi ben size şöyle iki tane modeli anlatacağım. İnşallah hep beraber yapacağız. Bu modelin adına orkide çiçeği diyorlar sevgili hanımlar. Bu daha önce bizim yaptığımız sitemizde olan farklı bir modele de çok benziyor. Gerçekten görünüş olarak ama aynı değil. Gerçekten çok güzel bir model. Orkide çiçeği deniliyor bu modelin adına. İnşallah sizinle beraber şimdi de yapalım. Ben şöyle bir farklı bir model renkle başladım. Bu rengi de soracak olursanız 114 numara. Böyle limon küfü de deniliyor. Hani farklı bir yeşil de değil, mavi de değil. Çok hoş bir renk. Güzel bir renk. Bu modelimizi tersinden kuruyoruz. Ben böyle başladım. Birkaç sıra lastik gittim. Bağlamalı lastik uyguladım ben sevgili hanımlar. Sizler düz lastik de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet. Bismillah diyorum. Ve kenar ilmeğini alıyorum. Bakın bu tersi örgümüzün. Tersinden kuruyoruz örgümüzü.
Ve 2 tane düz diyorum. Bu aradaki düz ilmekleri tersinden ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şu aradaki su yolu modelimizi de 2 düz, 6 ilmekten oluşuyor biliyorsunuz. 2 ters ve 2 düz olarak örüyoruz. Tekrar diğer modelimize geçtik sevgili hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmek örüyoruz. Kenar ilmeğimizi yaparak 2 tane düz örüyorum. Bakın burada su yolu uygulamıyorum. İki model anlatacağım. Ortada uyguladığım için gerek yok ve kenar ilmeğini alıyorum. Evet. Evet, şimdi ön yüzüne geldik. 2 tane ters yapıyoruz. Bakın ben şu kenarlara ajur koymadım. Hani bu iki model anlatmak için kafanız karışmasın. Şu anda modeli yapıyorum. 7 tane düz yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sadece şu arada su yolunu uyguladım. Bakın su yolunu ön yüzünden 2 tane ters yapıyoruz. Burada sarıyorum. İlmeğimizi bu şekilde alıp 2 kesiyorum. Sol kes yapıyorum ve 2 tane ters. Bir dahaki sırada da bu tarafta yapacağız. Şimdi onu da göstereceğim size. Evet, tekrar 7 tane düz modelimize geldik. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 ters yapıp kenar ilmeğiyle bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet. Tersinden 2 düz yapıyorum. Ön yüzünde ters olanları 7 tane ters yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 tane düz. Bu toplayıp da sardığımız ilmekleri ters olarak örüyoruz. 2 ters ve tekrar 2 tane düz. Bu ara modelimiz. Ana modelimizde tersinden 7 tane ters örüyorum.
Kenarına da iki ters yapıp kenar ilmeğiyle bitiriyorum. Biraz şimdi örünce ortaya çıkacak sevgili hanımlar. Evet, ön yüzünden birkaç sıra böyle gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Ara modelimize geldik. Bakın şu anda ipi arkaya atıyorum. Bu iki ilmeği sağ kes yapıyorum. Bir önceki sırada bu tarafta sarıp aldık. Sağ kes yapıyorum. Şimdi sarıyorum. Yönünü değiştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 1, 2 ve kenar ilmeği. Bakın şimdi ters yönünden kurmamızın sebebi şu aroşolar 5 tane olacak sevgili hanımlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane olmuş. 5 tane olacak. Şimdi bu sırada kenarını örüyoruz. Bakın yine bir önceki videomdaki gibi iki defa sarıyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. İki defa sarıp normal örüyorum. 7 tane ilmeğimizi bu şekilde yapıyoruz. 2. Ve aradaki modelimizi yapıyoruz. 2 düz, 2 ters ve 2 düz. Evet. 1, pardon burada saracağız. 1, 2, 1, 2, 1, 2 defa sarıyoruz. 7 tane ilmeğimizi bu şekilde örerek tamamlıyoruz ve kenar 2 düz ve kenar ilmeğimiz. Evet. Şimdi bakın bu ilk örnekte, lastikten sonraki örnekte bu aroşolar 5 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Ama normalde diğer üstteki modellerde 6 tane olacak sevgili hanımlar. Bunu unutmayın. Bu ilk kurarken ilk yaptığımız lastikten sonra ilk yaptığımız model bu şekilde olacak. Evet. 2 tane tersimizi yaptık. Bakın burada farklı bir işlem yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
3 tanesini bu şekilde alıyorum diğer şişime. Kalan 4 taneyi bu şekilde çeviriyorum ve tekrar içine girerek diğer 3 tane ilmeği de alarak 1 sarıyorum, 2 alıyorum, 3 sarıyorum, 4 5 6 ve 7. Evet. İşlem bu. Yani dördüncü ilmeği çeviriyoruz ve tam ortaya geliyor dördüncü ilmek. O yüzden bu şekilde oluşuyor. Ve devam ediyoruz bakın. 2 ters sarıyorum. Bakın bu şekilde ilmeğimi çevirdim. Aradaki modelimizi yapıyorum. 2 tane ters. Evet, yine ana modelimize geldik sevgili hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 3 tanesini aldım diğer şişime. Bu 4 tanesini bakın buradan doğru giriyorum, yönünü çeviriyorum. 4. ilmek ön yüze gelecek. İpimi arkaya atıyorum. İçine giriyorum ve diğer 3 taneyi de alarak 7 ilmeğimizden tekrar 7 ilmek çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet sevgili hanımlar. Ve 2 tane tersimizi yaparak bu sıramızda tamamlıyorum. Aslında modelimiz bu kadar yani. Ve yaptıkça bu şekilde şekil alıyor. Şimdi tersinden de aynı şekilde 2 tane düz örüyorum. Bakın bu aldığım ilmekleri tek tek alarak ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 sırasıyla bu şekilde alıyoruz. 6 ve 7. Yani 7 ilmeği toplarken 7 ilmek de çıkartıyoruz. Evet. Ara modelimiz. Bakın aldığımız ilmekleri tek tek ters örerek 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Olayımız bu sevgili hanımlar. Şimdi bu lastikten sonra ilk yaptığımız model. Bundan sonraki modeller tersinden sayacaksınız. 6 tane ters olacak. Ondan sonra bu işlemi yapacağız. 2 defa sarma işlemini. Ön yüzünden de bu şekilde örneğimizi kuracağız.
Evet sevgili hanımlar, aslında şu anda bir tane modelimizi yaptık. İkinci modelimizi kuruyoruz. Şu anda yine aynı şekilde ilk sırada yaptığımız gibi devam ediyoruz. 7 tane düz yapıyorum. 3 4 5 6 7. İki ara modelimizi yapıyoruz. Bakın ön yüzündeyim. 2 ters. Bakın şu anda şu ilmeğimizi ipi arkaya atıyorum. Sağ kes yapıyorum. Bir sıra bu tarafa, bir sıra bu tarafa. Şimdi sarıyorum. Tekrar iki tane tersimiz. Bu kıvrım kıvrım olan yerleri oluşuyor bu şekilde. Her sırada farklı. Bir dahaki sırada da burada atacağım. Evet, tekrar ana modelimize geldik. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 tane tersimizi örüyoruz ve tamamlıyoruz. Yani su yoluna ara modele devam edersek bakın buradan aynı şekilde 2 ters bu su yolu olan yeri yapıyoruz. Tekrar 2 ters bu şekilde kuruyoruz. Yani 7 ilmek ana model, ara model 6 ilmek. Ona göre beden ölçünüze göre ayarlayın sevgili hanımlar. Örnek sayısını, ilmek sayısını. Evet, şimdi ters yönündeyim. Ters yönünden yine aynı şekilde tersi ters düzü düz olarak örüyoruz. Farklı bir şey yok. Şimdi bu tersinden bu tersleri 6 olarak sayacağız. Bundan sonraki modeller öyle. Lastikten sonra ilk modelimiz böyle. O yüzden tersinden kuruyoruz modeli. Ona göre devam ediyoruz. Evet. Güzel bir model. Harika. Çeyizlik yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Kendinize de yapabilirsiniz. Giymek için güzel güzel giyin. Yeleklerinizi, bakın kış geliyor. Evet, abone olmadıysanız kanalıma lütfen abone olun sevgili hanımlar. Devam ediyoruz. Bundan sonra full çekim. Güzel güzel modellerle karşınıza çıkacağım inşallah. Beğeniyorsanız da beğeni tuşuna basmayı unutmayın sevgili hanımlar. Çok memnun olurum. Evet, şimdi farklı bir şey yapmadığım için biraz hızlı gidiyorum. Dediğim gibi ön yüzünden 7 tane düz yaptıktan sonra 2 ters ara model bakın. Şimdi biraz önce bu tarafa attık, şimdi bu tarafa atacağız. Bu tarafa atarken sarıyorum. İlmeğimizin yönünü çeviriyorum. Bakın şu kısım düzgün dursun diye. İpimi arkaya atarak bu sefer sol kes yapıyorum. Ve tekrar 2 tane tersi örerek devam ediyorum. Ve ana modelimiz 7 tane düzü yapıyorum.
Evet. Çok güzel bir model. Gerçekten harika, böyle kabartmalı kabartmalı duruyor. Her renkte yapabilirsiniz. Kremde de ayrı bir güzel duruyor, öyle değil mi sevgili hanımlar? Ama bütün renklerde ayrı güzel duruyor. Gerçekten farklı renklerde deneyin. Çok güzel renklerimiz var. Yani iplerimiz de gerçekten harika. Ama dantel gibi durdu kremde de, çok hoş durdu gerçekten. Açık renklerde uygulayın bu modelimizi. Çünkü açık renklerde gösteriyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ve bu sıramızı da yaparak bir dahaki sırada tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 6 tane tersimiz oluşuyor. 1, 2, 3, 4. Buraları hızlı geçiyorum sevgili hanımlar. O yüzden aynı, çünkü farklı bir şey yapmıyorum. Bakın yine bu ara modelime geldim. İpimi arkaya atıyorum. Buradaki iki ilmeği alıp sağ kes yapıyorum bu sefer. Ve ipe sarıyorum ilmek. Tekrar iki ters yaparak, umarım anlamışsınızdır. Daha önce farklı bir modelde de bu modeli anlattım size. Ve 7 tane düzü yapıyoruz. Bu sıramızı da tamamlıyoruz. Evet. Bakın ortaya çıkmaya başladı zaten modelimiz. Şimdi bakın tersinden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters olmuş. Şimdi burada ne yapıyoruz bu sırada? 2 defa doladığımız işlemi yapıyoruz. Ondan sonra ön yüzünden de topluyoruz. 6 tane ters olduktan sonra bakın. Görünüyor mu kamerada bilemiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters yaptık. Şimdi 1, 2. Bu işlemi yapıyoruz 6 ters olunca. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. 7 ilmeğimizi de bu şekilde iki defa dolayarak örüyoruz sevgili hanımlar. Evet, şimdi ara modelimize geldik. 2 düz, 2 ters, ters yönündeyiz. 2 düz. Evet, 2. Diğer modelimize geldik. 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2.
Evet, 7 tane ilmeğimizi bu şekilde ördük ve kenar ilmeğimizi yaparak tamamladık. Şimdi burada alım şeklini tekrar size göstereceğim. Kenar ilmeğimizi ördük. 2 tane tersimizi ördük. Evet, bakın. Yavaş yavaş yapıyorum ki anlayabilin diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bunu farklı şekilde de alabiliyorlar ama ben bu şekilde almayı tercih ettim. 3 tane ilmeğimizi buraya alırken 4 tane ilmeğimizi bakın bu şekilde giriyorum ben içine ve yönünü değiştiriyorum. İpimi arkaya atıyorum. İçine girerek diğer 3 tane ilmeğimizi de alarak içinden çıkartarak bakın çıkarttım 1, sardım 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine 7 ilmekten 7 ilmek çıkarmış oluyoruz sevgili hanımlar. Gördünüz mü? Evet, yine ara modelimize geldik. Tekrar sarıyorum. Yönünü değiştiriyorum ilmeğin. Ara modelimizi yapıyorum. 2 tane ters. Evet, son defa tekrar gösteriyorum sevgili hanımlar. Çünkü farklı bir işlem yapılmıyor. Yani dikkatli izleyin lütfen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın ben şimdi burada 3 tane ilmeği diğer şişe alıyorum. Bu 4 tane ilmeği bu şekilde girerek içinden yönünü değiştiriyorum. İpi arkaya alıyorum bakın. İçine giriyorum 4 ilmeğin ve diğer 3 tane ilmeği de ekleyerek bu şekilde içinden çıkartarak ilmek çıkartıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, bu. Yani başka bir şey yok. Yine 7 ilmekten 7 çıkartıyoruz. Sadece ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. Diğer sıramızı da öreyim size. Modelimiz bu. Yapılacak işlemler bunlar. İnanın gerçekten hani kolay yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi bunu da ters yönünden bu aldığımız ilmekleri tek tek ters olarak örerek topluyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, topladık bakın. Yine ara modelimizi ters yönünden düz örüyoruz. Aradaki ters ve iki düz.
Tekrar topluyoruz. 1. Sırayla bakın tek tek alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet. Evet sevgili hanımlar, modelimiz bu. Bakın göründüğü gibi gayet güzel, şık. Yani bu şekilde yapılıyor işlem. Size anlatabileceklerim bu kadar. Farklı bir işlem daha yapılmıyor. Sadece ilk kurduğumuz sırada tersinden kuruyoruz. Tersinden 5 tane olduktan sonra 2 defa sarma işlemi yapıyoruz ama sadece bu ilk örnek olan yer. Ondan sonraki örnekler 6 sıra olacak tersinden. 6 sıra olduktan sonra bu işlem yapılıyor ve bu şekilde devam ediyoruz. Bakın göründüğü gibi aynen bu şekilde. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. İnşallah farklı bir modelde tekrar yakında görüşmek dileğiyle sevgili hanımlar. Hoşça kalın diyorum şimdilik.